Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben yine aynı kostümle açtım ama e, dünkü videoyu, yani sizin en son izlediğiniz videoyu e, çekili bayağı olmuştu. Dünkü diyorum çünkü e, bu videoyu izlediğinize göre dün diğer videoyu izlemişsinizdir. Dedemin geldi. Neyse, o pazar gününe ait bir videodu. Bugün günlerden çarşamba. E, kızlarla çay kahve içmeye gideceğiz. Biraz böyle alışveriş falan yapacağız. Öyle oturacağız, sohbet muhabbet edeceğiz. Dedim ki video çekeyim. Ee, evde yemeğim vardı. Mercimek çorbam, kuru fasulyem, pilavım. Kuru fasulye çok az kaldığı için onun yanına ek biraz da ıspanak yaptım. Sabahtan kahvaltımı yaptım. Bu aralar inanın ki çok böyle beyin gidik. Beyin yok yani buranın içinde şu an. Her şeyi unutuyorum. Geçen gün masamı yaktım. O kadar çok üzüldüm ki internette ne okuduysam, ne tavsiye edildiyse hepsini denedim. Diş macunu, yağ, ceviz falan her şeyi denedim. Aa, olmuyor. Bir marangozcuya getirip onu törpületmemiz gerekiyor. Akşam eve geldiğimde size gösteririm. Bugün de evde hiç ekmek yoktu. Kahvaltıya ekmek almaya gitmeye üşendim. Dedim ki tosta bir dilim ekmek var, ısıtayım. Yaktım. Şuraya bir yere fotoğrafını koyarım. Böyle kafam çok dalgın. O yüzden gidip gelip ocakların altını kontrol ediyorum, kapattım mı diye. Neyse, şimdi kızlar bekliyor. Ben de üstümü giyindim. Çıkalım. Ben e, böyle kızlardan biraz önce gelip Koçtaş'a içindeki işlerimi hallettim. Şimdi Damla gelmiş, Gözde'yi bekleyeceğiz. Marmara Park'a geçelim dedik. Orası daha büyük, gezeriz, otururuz falan diye. Böyle. Kızlar şöyle Saray Muhallebisi'ne geldik. Gözdeciğim burada. Siyahlarla yine. Senin için bana yorum yazmışlardı. Kızın dolabını aç göster, başka renk yok mu diye. Yok, evi de siyah. <laughs> Damlacığım burada. Türk kahvesi aldılar, benim aldığıma bakın. Rüyamda gördüm çünkü. Yiyeyim dedim yani bir taraflarım şişmeden. Aa, kadın gitti. Gidiyor. Arkadaşlar siz bu bölüme, ben çocuk bölümü. <laughs> Ayrılıyoruz. Şuradan bakayım ya bir şeyler. Koton'da indirim varmış bebek bölümüne. Gidiyorsunuz mu siz? Tamam hadi gelin bir bakalım ya. Çok heves ettim. <laughs> Pardon. Yok, bak, bak. Simsiyah arkadaşımızın pembe bebek ceketi bakması. Hemen alta yazacaklar. Gözde hamile mi? <laughs> Değil. Şöyle kotonda çok güzel iki tane triko hırka gördüm. Size de göstermek istiyorum. Fiyatı beş yüz T L. dört yüz doksan dört. Bu ise yedi yüz T L'ymiş. Bakın çok güzel ama.
Şimdi böyle mağaza geziyoruz kızlar, bakın yüz otuz lira. Hoşuma gitti bu çanta. Kızlar da alışverişe devam ediyor. Kızlardan ayrıldık. Biraz alışveriş yaptık. Ben de kendime pijama aldım valla polarlı. Havalar soğuyunca direkt elimiz böyle kalın şeylere gidiyor. E, Gözde zaten arabayla gelmişti. Damla da minibüse binecekti. Ben de dedim ki azıcık yürüyüş olsun. Yürüyerek eve gideyim. <laughs> Ama çok soğuk. Ay hamdolsun geldim kızlar. Havalar soğuk olunca hemen böyle bir e, şey polarlı şeylere gidiyor elimiz. Benim hiç böyle polarlı alt pijamam yoktu. Bunu aldım kendime. Şöyle göstermek istedim. <laughs> Hemencecik de giydim. Sıcacık da tuttum. Kurutmaya attım öncesinde. Ay şimdi e, ıspanağım vardı. Yemeğim de var biliyorsunuz azar azar. Can'a da sandviç ekmeği için malzemelerini aldım. Birazcık dinleneceğim. Sonra da yemeğe hazırlarım. Can da çıkmış zaten. Hemen sofrayı hazırladım arkadaşlar. Can erken geldi dediğimde sekiz yine <laughs> ama olsun. Hemen şöyle bir yemeğimizi yiyeceğiz. Burada hemen Can'a e, şerbet yapacağım. Burada yedi su bardağı su var. E, burada da bir su bardağı artı bir parmak, bir su bardağından bir parmak fazla toz şeker var. on on iki adet tarçın, üç tane şey karanfil, üç tane de çubuk tarçın var. Ben bunları yıkayıp kullanıyorum çünkü böyle açıkta da satılabilen ürünler. Burada beş yemek kaşığı hibiskus çayı var. Dediğim gibi bunu da yine yıkadığım için böyle suyuna rengi çıktı. Şöyle. Son olarak burada da dilimlenmiş bir tane limonum var. Bunları atıyorum. Böyle güzelce kaynadıktan sonra
Elim acır benim. İstiyorum. Ee, ben çok zenginim. Ee, çok param var. Söyleyeceklerim bu kadar.
şöyle size göstermeyi unuttum. En son şerbeti de şişelere boşalttım. Birazcık ılıyınca dolaba koyacağım. Bu arada çay, aman meyve tabağı hazırladım. Can çay içiyor ama bayağı bir eyva, e, neydi bunun adı? Bunun.
Elma, ayva, eyva.
Eyva diyorum. <laughs> Ayva. Elma, portakal, bunlarla güzel bir tabak oldu. Şimdi dinlenme vakti. Arkadaşlar ertesi günden günaydın. Şimdi ben birkaç tane açıklama yapacaktım. Hep böyle kaldı, aksadı. Bugün yapayım. Ben e, üç dört gün oluyor havuza yazıldım burada. Zaten daha önce de bahsetmiştim. Sıkı takipçilerim bilirler. Doktor tavsiye ediyordu dört beş aydan sonra. Bir türlü böyle ayağım gitmedi nedense. Bir de temiz ve hijyenik olmasını araştırmaya çalışıyorum. Allah'tan nereden döndük ya. Ondan sonra bizim burada Kavaklı'da bir tane spor tesisi var. Ee, bir tane takipçim dedi ki ben oraya temiz olur mu? Hani kadınlar çıktıktan sonra erkeklerin kullandığı bir havuz olduğu için böyle içime pek sinmiyordu. Ee, annesi orada çalışıyormuş ve gerçekten temizliğine hani e, şahidiz dedi.
O yüzden güven böyle sardı içimi. Dedim ki gideyim ve başlayayım. İnanın ki günlerdir böyle uykusuz gecelerimden sonra uyuyabildim çok şükür. Ee, yani birçok e, rahatsızlığıma iyi geldi. Tabii ki klor birazcık sıkıntılı. Deniz olsa çok daha iyi olurdu, sağlıklı olurdu ama e, klor alerjisi olan bir insan değilim. Bir de e, havuzdan çıkınca güzelce kendinizi yıkadığınızda teninize öyle bir zararı olmuyor. E, benle beraber bayağı kişiyi de peşinde sürüklüyorum. Eda var. <laughs> Eda el sallasana. <laughs> Yanımda Eda var. O da geliyor bende. E, iki tatlı arkadaşım var. Hatta siteden de bir tane komşum var. O da yazılacakmış. O da yarın yazılacak. Yani ben kalktım kaç kişi peşimde sürüklüyorum. <laughs> Diğerleri hamile değil ama en çok bana iyi geldi bu olay. Şimdi havuza gideceğiz. Tesisin içini size gösteremiyorum. Telefon kullanımı içeride yasak. Ama görseniz böyle yaşlı yaşlı teyzeler de gelip tesisi kullanıyor. Hatta bir tanesi en son hamamda bana e, senin bebeğin erkek değil mi dedi. Nasıl anladın dedim. Tabii ki karın şeklinden anlamış. Böyle şey e, tesisin de tesisteki teyzelerin gözdesi oldum resmen. <laughs> Öyle söyleyebilirim. E, bu akşam da annemde olacağız. Buranın pazarı. Balık alacağız. Bizim balık gününü annemde yapıyoruz biliyorsunuz. Öyle güzel bir video devam edecek inşallah. Ve alt katı göstereyim size. Burası hamam arkadaşlar. Şimdi kimse yok diye gösteriyorum zaten normalde telefon. Aa. Buradan. Burası da şöyle göstereyim. Sauna sımsıcak gerçekten. Ee, buralar bana zararlı olmasaydı gelir kullanırdım ama kullanamıyorum maalesef. Burada şok duşu var. Burada da buhar odası var. Şu an kapalı. Burası da buhar odası. Göstereyim mi? Üst katta pilates salonu var arkadaşlar. Burası da havuz. Bayağı büyük ve derin bir havuz. Burada işte bir saat vakit geçiriyorum. Şimdi temizlik yapılacak. O yüzden burayı terk ediyoruz. Boşken size göstermek istedim. Şöyle arkadaşlar annemle karşılaştık. Yolda pazara geldik. Hamsi alacağız. Ben de tansiyon düştü galiba havuzdan sonra hemen bir tuzlu ayran gömüyorum. Başındaki başörtüyü buradan almıştı. Çok rahat etmiş. Şimdi onun renklerine bakıyor. Ben şurada lacivertliyi göstersin annem. Lacivertli şeyi çok beğendim. O aynen. Ben onu beğendim mesela ama annem beni açmıyor bu renklerde de.
Annem şimdi deniyor kızlar. Leoparlısını ben yüzüne yakıştırmadım. Bir de maviyi denesin bakalım. Bu arada hala eve girmedim ben. Çünkü kendi evime pek bir alışveriş yapmadım. Annemle balık aldık. Bir de salatalık aldık. Annem şöyle bir ip almış. Bundan battaniye örecekmiş Cihangir'e. Ben rengini çok sevdim. Şöyle göstereyim. Bu örülünce bu kahverengiler arada geçişler falan çok güzel durur. Böyle size de göstermek istedim. Bu akşam buradayız. Şimdi ben battaniyeyi de aldım yanıma <laughs> arkadaşlar. Birazcık yatıp dinleneceğim. Şimdi ben normalde salata yapacaktık arkadaşlar. Instagram'da e, dün gece patates salatası gördüm. İçim o kadar böyle istedi ki onu. Hiç ses etmedim. Annemlere falan kimseye de söylemedim. Şimdi yeşil salata yapıyorduk. Böyle hala içimden ben patates salatası geçiyor. Dedim ki anne yani <laughs> balığın yanına patates salatası olsa nasıl olur? Bir şey olmaz dedi. Hemen haşladım, patates salatasına çevirdim. Hamsi var burada bir kilo. Erkek kardeşim benim hamsi yemiyor. Eşim de büyük balık yemiyor. Hamsiden başka <laughs> balık yemiyor. Bir de ben asla böyle şeyini ayıklamıyorum. Kılçığını falan bilmiyorum. Siz nasıl yersiniz balığı? Hamsiyi. Bu arada benim babam hamsinin adını duymasın. Böyle inanın ki evi terk eder. O kadar tiksiniyordu. Can da işkembenin adını duymasın. Evi terk eder, o kadar tiksiniyor. Yani hani evde pişirilmesin, böyle konuşurken işkembe deyin midesi kalkıyor. Aynı şekilde babamda da hamsiye böyle bir şey vardı. Biz çocukluğumuzda hiç hamsi yiyemedik o yüzden, biliyor musunuz? Kokusuna falan hiç tahammülü yoktu. Perşembe akşamları burada pazar var. Herkes böyle bütün bina hamsi yapıp bina koktuğu için babam eve geç gelirdi. Düşün öyle bir şey. Ondan sonra neyse bunu bahsetmek istedim. Şimdi annem bir de tarhana çorbası yaptı. Ben salata yaptım. Hamsi pişecek. Bu akşam yemeği böyle olacak. Bak kalp çıktı. Dur bir dakika. Yemekleri yedik. Çayı da içtik. Şimdi bir de kahve içsin Can annemle, sonra eve gideriz biz. Buyurun.
Sağ ol Açık.
Buyurun. Annemden eve geldik arkadaşlar. Bana birazcık şey çöktü. Ne? Havuz yorgunluğu. Can, bu film ne?
Godzilla ve King Kong.
King Kong bir yerden tanıdık ya. Goril mi o ya?
Aha.
Değil mi? Goril. <laughs> Bunu izleyeceğiz. Saatte on bire çeyrek var böyle. Muhtemelen uyuyacağız. Yani böyle bir yirminci dakikasında falan. Üçte birini tamamlayamadan uyumuş olacağız muhtemelen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.